Ona söyleyeceğim o kadar çok şey varken, susmak da sevdaya dahil. O kadar çok zoruma gitti ki, anlata anlata bitiremediğim seni ilk defa kısa kestim. Yaptıklarına karşı. Bu da benim ayıbım olsun. Yine yokluğunun mesaisindeyim. Birikti borcun. Haberin olsun. İster bedenimde izin kalsın, ister aklımda, isterse ruhum nefessiz kalsın. Yeter ki şunu bil. Aşkın bende saklı kalsın. Sen bilmesen de olur. Bilmesen de. Şiir Cem Kalabak. Seslendiren Sernil Destina.